Varlığındandı tüm huzurum. Yoksun ya kaç yıldır çekildi sanki suyum. Bir onda bir bunda aradığımdın. Dikiş tutmaz oldu işte son durum. Hani gelsen zor, hani gitsen zor. Hadi gelsen sor gönlüme. Olmuyor, denedim çok, olmuyor, sebebim çok, doymuyor kimseye. Bedenim sensiz bilmiyor, sevemem yok, sanmıyor, gözümde yok, kanmıyor kimseye. Bu fikrim sensiz. Hani gelsen zor, hani gitsen zor. Hadi gelsen sor gönlüme. Olmuyor, denedim çok, olmuyor, sebebim çok, doymuyor kimseye. Bedenim sensiz. Olmuyor, denedim çok, olmuyor, sebebim çok, doymuyor kimseye. Bedenim sensiz.
Of Dilek of. İçimizi parçaladın. Ha? Aşktan yaralı herkese gelsin.
Hoş buldum. <laughs>
Efendim, ünlü sohbetlere hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz sevgili şarkıcı Dilek Çevik. Nasılsın Dilek?
Çok iyiyim.
<laughs> Çok mutlusun.
Şu an çok mutluyum. Evet.
Biraz geç kaldın.
<laughs> Evet, çok özür dilerim.
<laughs> İstanbul trafiği sıkıntı değil.
Yayın benim yüzümden biraz geç başladı ama gerçekten evet.
Şarkıyla hem hüzünlendirdin hem içimizi açtın.
Umarım umarım çok keyifli bir sohbetle kendimi affettiririm bekleyenlere ve size.
Güzel parça. Ya tabii ki öyle olacak.
<laughs>
Estağfurullah. Ne demek canımsın. Ya insanlık hali, İstanbul'un hali ve trafiği.
Evet, İstanbul'da yaşamak gerçekten zor.
O yüzden çok zor, çok zor. O yüzden daha da böyle bir <laughs> erken çıkmak gerekiyor ya.
Evet, havaalanı gibi düşünmeliydim aslında ama evet.
Öyle düşün bak.
<laughs>
Ya can, özellikle hani ben tamam da canlı yayınları kesinlikle ben uçağa yetişmem gerekiyor diye.
Evet.
Hani çünkü çok riskli.
Doğru. Benim de bunu bu şekilde hafızama kazımam lazım.
Saat kay. Aynen öyle. Böyle bir deneyim olsun.
Peki. <laughs>
Dileğim, şimdi sen e, bu Olmuyor parçasını yeni çıkardın.
Evet.
Samsun, sevgili Samsun Demir'le çalıştın bu konuyla alakalı.
Evet.
Şimdi e, on yaşında bir defa ilk besteni yaptın. Hepsini konuşacağız.
Tamam.
Ama ne yapalım? Önce bu Olmuyor mu konuşalım? Hani geceler boyu ağladım bir süreçte diyorsun. Hani bir anda ha, kulağıma bir melodi geldi ve nasıl oldu?
Hmm. Yani aslında onu hani...
Biraz anlatsana. Olmuyor nasıl doğdu?
Şimdi çok uzun bir hikayesi var onun. Çok uzun.
Kısa bir özet geç.
<laughs> Ve e, şöyle, evet, tabii ki bir aşk sebebiyle doğan bir şarkı.
<laughs> Tabii.
Yani ama gerçekten geceler boyu ağladığım uzun bir süreç yaşadım. O süreç sonunda şarkı yaptığımın farkına varmadan yaptığım bir şarkı olmuyor benim.
Hı hı. O içindeki acı herhalde değil mi bir şekilde oluş.
Çünkü o zamanlar evet taştı.
Onu dışarı çık çıkardın yani.
Gece uykumdan bir melodiyle uyandım. Onu telefonuma kaydettim ve o zamanlar beyaz yakalıydım.
Hı hı. Nerede çalışıyor?
Büyük bir, Türkiye'nin en büyük ailelerinin bir şirketinde çalışıyordum.
Nasıl bir bak? Aa tamam.
Bireysel emeklilik uzmanı olarak. Aslında sinema televizyon mezunuyum vesaire vesaire ama böyle farklı bir durum.
Okey. Tamam, olabiliyor hayatta, evet.
Aynen o zamanlar yapmış olduğum şarkı, yani on sene oldu olmuyor yapalı.
Aa, bayağı olmuş.
Tabii ve öyle kendi kendime arabada işe giderken falan söylüyordum. Kimseye bahsetmedim bile yani ben bir şarkı yaptım. Şarkı yaptığımı unuttuğum bir durumu hatırladım yıllar sonra.
Ee?
Çünkü çocukken de yapıyordum.
Hı hı.
İlk şarkımı da on yaşında Kerim Tekin öldüğünde ona yapmıştım.
Evet. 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 yirmi sekiz Haziran doksan sekizde ölmüştü biliyorum.
Evet, aa, biliyorsunuz.
Unutmuyorum çünkü üç gün evvelinden de çok sevdiğimiz bir arkadaşımız vefat etmişti. O yüzden tarihi unutmuyorum.
Öyle mi? Çok ağladım, çok üzüldüm. Hep dua et.
İkisine de ağladım ben de o zaman. Çok ağladım, doğru.
Evet, bu tarz şarkılar.